Son, iki, üç, dört. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni
Nasıl? Testi kebabımızı beğendiniz mi Nahide Hanım?
Aa, çok güzel, teşekkür ederiz.
Aman efendim ne demek Nahide Hanım?
Sürmelim aman. Sürmelim aman. Devam siz devam.
Bu herif Nahide'ye mi yürüyor?
Ya vallahi anlamadım ha. Sabahtan beri böyle bir ilgi bir alaka ama inşallah abim fark etmez.
Abine gerek yok, ben varım.
Kuzey. Aa bak Kapadokya'ya geldiğimizden beri zaten sürekli olay çıkarıyorsun. Aa şimdi de çıkarırsın tatil matil anlamam giderim vallahi ha.
Bir daha bakarsa dalarım.
Ee Sefer, sesin de pek güzelmiş ha.
Abi eksik olmayın, çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Yok, yiyip gideceğiz biz.
Yok zaten çok zahmet verdi. Bu kadar ayrıntıya ne gerek vardı? Ne demişler, misafir umduğun değil bulduğunu yer. Değil mi Sefer'im?
Değil mi Nahide? Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Aynen öyle yapıyor Sefer. Oğlum birazcık yavaş ya, boğulacaksın artık ayı.
E abi he. Ha çabuk ye de gidelim, kızlar bizi bekliyor.
Ay ben zaten minnoşlarımı çok özledim.
Çocuklarınız mı var?
Yok, Kuzey'in kızları. Emme kendim doğursam o kadar severim yani.
Sizin çocuklarınız yok mu?
Yok, e, biz tayfalar Sefer'den dönünce yapacağız. Değil mi Sefer'im?
Bana kalsa ben hiç beklemezdim.
E, bizim de kendimizce özel sebeplerimiz var.
Tabii ki. Ne de olsa sonuçta babaları Sefer olacak değil mi?
Ee, efendim?
Yani diyorum çocuklar annelerine benzerse baya baya nesilleri güzel olur. Ama sana benzediklerini düşünsene.
Bana, bana benzerlerse ne olacakmış ki?
Facia olur.
Sen, sen, ben de şeye gülüyorum. Birazdan olacak faciaya gülüyorum şu anda.
Ya şaka yapıyorum, alınmıyorsun değil mi Sefer?
Olur mu ya? Ben çok geniş bir adamım. Hayatta alınmam. Şakacıyım. Ben de şakacıyım bu arada ya.
Şaka şaka.
Bana bak, ben de o zaman abi sana güzel bir şaka yapayım. Kendime az şakalarım var. Daha, daha iyi de o kadar geldik. Bir şaka yapayım ya. Olur mu öyle şey? Ulan, aa, bir şaka yaparım ben. Bir şaka yaparım. Al şaka. Al. Al şaka.
Ah! Ah!
Adama kafa attı.
Maalesef.
Kalk kalkalım.
Nasıl kalkacaksın?
Biraz daha, biraz daha oturak o zaman, ne yapalım?
Ben kendim kalkarım. Tamam.
Benim belim sakat benim. Haydi kalkalım hadi.
Ee, ya biz de kalkalım ha.
Hadi oldu, elinize sağlık, kesenize bereket. Hadi hadi gel de. Biraz da hanım da gel.
Allah sizi kahretmesin ey mi?
Gel yanıma gel. Ayağım atıyor ya.
Zübeyir! Aç lan şu kapıyı, alo!
Ula Zübeyir kapıyı aç. Eğer ben de buradan çıktığımda seni alnını çatından vurmazsam bana da yıldız demesinler ula.
Zübeyir Bey ne güzel karşılıklı kibar kibar konuşuyorduk emme. Neden şimdi böyle yaptınız?
Haydi! Sen hala adamla ni- niye yüz göz oluyorsun acaba ya?
Ya ben tatlı dil yılan deliğinden çıkarır diye şey ettim.
Haydi bak o tatlı dilini içeri sok. Çıkarma o tatlı dilini. Delirtme beni ya. Adama bak ya. Adam gözümün önünde benim nikahlı karıma asılıyor yani. Ahlaksız!
Ya yok asılma değil. Adam kibarlıktan kompliman yaptı.
Haydi sen neyin rahatlığını yaşıyorsun? Hayırdır ya sen? Hı?
Ne alakası var severim ya? Bak sen alışman lazım. Senin karın çekici, güzeller güzeli ve de karşı konulamaz biri. Ya yaratılış bu, ne yapayım?
Evet!
Oğlum sen de azıcık dişini sıksaydın, kafa atmasaydın herife şimdi burada olmayacaktık.
Ay kusura bakmayın ya. Doğru söylüyor Kuzey. Keşke diyeydim Zübeyir Bey hanımıma asılmaya devam edin. Asılmalarınız bittiyse bize tatlımızı yiyip kalkalım mı diyeydim.
Ya tamam abi haklısın haklısın sen de haklısın ama az biraz dişini sıksaydın daha iyi olurdu. Böyle iyi mi oldu şimdi yani?
İyi oldu tabii. Daha iyi oldu tabii. Zaten her yerimiz kırık dökük yani ne var? Azıcık daha dayak yeriz en fazla ne olacak yani?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Her şey benim bu vahşi cazibemden dolayı oldu.
Nahide bak eğer şişinmeye devam edersen bak bunlar şahat bunların yanında diyorum bak. Vallahi oraya dul bir karı olarak gidersin bak. Ona göre çıkar ağzından bak kötü kelimeler yapma artık.
Ya yeter artık adi dişmeyi bırakın ha. Dua edin de Ömer bizi bir an önce bulsun.
Ömer'le ne alakası var ya?
Burayı nasıl bulduk sanıyorsun acaba? Ömer kendi aşiretine haber verdi de Zübeyir'in evini öyle bulduk.
Küçük ağaya bak sen ya.
İnşallah otele dönmeyince bizim başımıza bir iş geldiğini anlamıştır.
Ya o küçük beyniyle nasıl düşünecek onu? Allah Allah. O benim yokluğumdan istifade kızımla Kapadokya'da gününü gün ediyordur. Fırsatçı.
Yıldız çık. Çık. Kuzey. Kuzey. Nahide.
Gel.
Abi, abi.
Çıkmıyordum çıkmıyor. Zübeyir Bey. Hayatta çıkmaz. O Çıkmaz zorlama kopacak bırak.
Gel.
Çık çık. Zübeyir Bey.
Bak. Ha, ha,
Hadi çıkıyorsunuz.
Nere, nereye çıkıyoruz ya?
Dışarı serbestsiniz.
Ana.
Vallahi mı? Ne oldu? Zübeyir abinizin aklı başına geldi herhalde değil mi?
Panda kanırtma istersen.
Sefer.
Anladım ben anladım. Al hanımını hadi. Hadi.
Hadi abi hadi ha.
Hadi hanımım. Hanımımı da al. Hadi. Çık. Oh. Öyle bilip bilmeden herkese artist yapmayın bir daha, tamam mı? Oğlum ne yapıyorsun adamın yanında? Ayıp ya.
Of. Hani salacaktı bu Zübeyir ya? Kaç saat oldu?
Ee, çok kolay oldu yani. Çok kolay bıraktılar bizi ha.
Kolay mı bıraktılar? Sefer Reis var karşılarında. Ne yapacaklar? Tırstılar yani benden.
Ee, ben yine de bu işin altında bir iş olduğunu düşünüyorum yani.
Heh, geldi o işin altındaki iş.
Anam.
İyi misiniz? Sorun yok değil mi?
İyiyiz, iyiyiz.
Oğlum ne kötü olacağız ben anlamadım ya. Ben buradayım lan. Koskoca Sefer Reis burada. Allah Allah.
Abi. Ee, utandın mı Kuzey?
Neyine utanacağım ya?
Ee, dedin ya aa, benim yokluğumda kızımla beraber Kapadokya turu yapar diye. Bak yapmamış ha, buraya gelmiş.
Gelmiş de geç gelmiş. Oğlum daha erken gelemediniz mi şu hale girmeden biz?
Nasıl ya? İnsan bir teşekkür eder Kuzey abi ya.
Benim gülüm on teşekkür de anca böyle işte. Siz boş verin onu. Nasıl kurtardınız bizi?
Eh, vallahi <clears throat> çıktık o Zübeyir denen adamın karşısına akıllı ol, sal misafirlerimizi dedik.
Aferin, aferin.
Bunu diyen bendim ya.
Bir şey etmesene. Olsun. E, ben de dedim ki e, sakız çiğneme dedim.
Hı.
Oğlum bak buradan ağzınızı çalar mı ikinizin birden? Konuşuyorlar bize. Ne, ne, ne hadi şimdi bu yeni yetmeler mi kurtardınız? Ona mı inanıyorsunuz yani?
He, canlarım benim.
Şimdi sen adama sal dedin, o da bizi saldı öyle mi?
Evet. Yani tabii babamın da etkisi olmadı değil. Fettah Zaimoğlu'nun sizi bir an önce yanında görmek istediğini söyleyince Zübeyir Bey de itiraz edemedi haliyle.
Tabii şimdi yani benim de elim armut toplamadı. Ben de dedim orduda benim dedim Deli Bedri amcam var dedim. Herkes tanır dedim.
İndir elini, indir elini.
Aman küçük ağa, küçük ağa. Allah senin babandan razı olsun.
Bir dakika, sen şimdi babanla küs değil miydin? Bizim için arayıp rica mı ettin şimdi?
Yok abi, arasam da açmazdı zaten. Haberi bile yok.
Ee?
E'si blöf yapmış işte, anlamadın mı?
Yalancı.
Ha. Gel bakın buraya. Aferin lan. Kedi olalı bir fare tuttum.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman Antep'e de gider miyiz beraber?
Gideriz lan.
Helal lan bacanak.
İyi tamam hay daha iyi. Kutlamayı sonra yaparsınız. Bir an önce çıkalım şuradan. Haydi.
Çık lan, yürü.
Seferim, sen de şöyle düşün. Senin soğukkanlılığın sayesinde biz de oralarda dirayetli kalabildik yani.
Herhalde canım. Herhalde tabii canım yani.
Ben baktım. Ana.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aşkım ne oldu?
Aşkım ba ay, şey, Pampa. Babam evden kovdu, kovuldu komple.
E tam geçin içeri de öyle konuşalım.
Yapma şey yapma, iyiyiz, iyiyiz ama iyiyiz yani.
Aşkım, aa babam bizi evden kovdu, evlatlıktan reddetti.
La evden kovsa evlatlıktan reddetse iyi yani. Mirastan men etti bizi. Hayır evlatlıktan reddettin anladım. Mirastan niye men ediyorsun sen bizi ya? Oldu olacak şehir dışına falan ülke dışına şey yap, sürseydin bizi yani. Bu nedir bu ya?
Sefer ne çok konuşuyorsun ya.
Evet.
Hadi sizi reddetti anladım da beni niye reddediyor ki? Ben ne güzel abiyle bayram taşıyordum.
La sus! Hala konuşuyor ya. Hayır çıldıracak gibi oluyorum. O mirası bize bırakmayacak da kime bırakacak ya? Başka evlatlar falan mı düşünüyor bu?
Sefer tamam ya yeter artık.
Ya abi sen bunu mu düşünüyorsun? Babam bizi evden kovdu, evlatlıktan reddetti diyeyim sana.
Ya ağzına sağlık Yaşar amcamın, ne güzel etmiş ama.
O ne demek ulan?
Biz istedik bir göz, Allah verdi iki göz.
Ne yani biz babamın bizi evden kovmasını mı istedik?
Ya ama kavuşmak istedik Mavişim. Bak kavuştuk. Anama ana diyeceksin, babama baba diyeceksin. Aynı evde yaşayacağız. Evet, gelini öpebilirim.
Ey dur ula. Aa, koyun can derdinin öküzüne yem derdinde. Her şeyimiz bitti bir öpmen kaldı.
Bravo ya, bravo. Şurada biz neyin peşindeyiz? Evden kovulduk diyoruz, men edildik diyoruz. Evlatlıktan, mirastan. Hala öpücük möpücük neredesin? Kendine gel, ayıp ya.
Doğru. Pampam haklı. Mavişimin önce içeri geçip kayınvalidesiyle kayınpederinin elini öpmesi gerek. Buyurun.
He, onlar da bizi bekliyordu sanki. Bakalım sığınma talebimizi kabul edecekler mi?
Ya tabii edecekler Nahide. Allah Allah. Önce oturma izni, sonra çalışma izni, sonra evlilik izni, en sonda öpücük izni. Hepsini verecekler. Hadi niye böyle duruyorsunuz? Yabancı mısınız? Soyunup dökülsenize ya.
Evlilik dedi.
Sus artık Poyraz.
Bağım içeride değil mi Bahar?
İçeride.
Bak yine böyle alacaksın kızım. Kaç defa anlatacağım, haydi dene.
Babaanne, bunun rengi çok kötü.
Tamam tamam sar sar sar. Ha?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şeref babam benim ya.
Hayırdır?
Can babam. Hayırdır? Babam benim.
Hayırdır la, bayram değil, seyran değil. Sen niye benim elimi öpüyorsun?
Bayram, bayram. Bugün bizim bayramımız. Bugün evlat bayramı Şeref baba. Bak, nur topu gibi ellerinden öpen üç tane daha evlat getirdim sana.
Bir de gelin.
Kapadokya Fatihleri. Ne işiniz var burada? Ne istiyorsunuz?
Babacığım Yaşar amca bunları evden kovmuş.
Aa, Aa tüh, çok üzüldüm. Hoş geldin Yıldız Mami. Ee, gülüt yapacaksın mı?
Vallahi herkes kendi derdinde ha.
Kızım gülütü boş ver. Anlatın bakayım baştan böyle ne oldu?
Emine teyze, babam bizi evlatlıktan reddetti.
Aa, ne?
Sadece o mu? Evlatlıktan reddetse iyi. Mirastan da men etti bizi. Biz de sığınmacı olarak buraya geldik. Nereye gidelim? Nereye gidelim biz?
Ne demek oğlum sığınmacı filan? Bravo lafı. Biz sen Kuzey'den hiç ayırdık mı? Hiçbirinizi ayırmadık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Anam benim, Emine anam ya. Zaten ben sana benzerim, süliyet olarak da benzerim ben sana. Canımsın benim ya. Bu evlat falan dediniz yani yanlış anlaşılmasın. Bu mirastan falan biz de pay alabiliyor muyuz?
Sefer.
Ne var ne, ne dedim ya? Ne dedim yani? Diyeceğim tabii. Ben bu ailenin kalkınması için, geliri için neler ettim Şeref amca sen şahatsın ya. Neler yaptım, az fındık toplamadım, sırtımın hala yaraları durur ya.
E doğru söylüyor aslında ha. Üç amelenin yaptığını yapardı.
Yine yaparım, vallahi da yaparım ya. İste yine yerlere yatayım, köprü olayım sana. Vallahi ben senin artık en hayırlı evladınım.
Evet.
Yemin ederim bak şu anda iste o Kuzey Yıldızı gemisini anında yapar bitiririm sana veririm bak bu kadar.
Evet.
Ne diyorsun abi ya?
Sefer, Sefer.
Ne var? Duydun mu ula? Hayırsız evlat.
Duydum babacığım, duydum. Sayende hayırsız evlat da olduk. Ne fitneci, fesatçı adam çıktın sen ya.
Baba.
Şeref babam. <laughs> Oh, biliyorum. Benim de elimden her türlü iş gelir. Hem ben senin bir yerde evladın sayılırım değil mi?
Ha.
Ah ya. Bunu da kapıda koymayalım bari. İç güvesi falan olarak alak bir köşede dursun evde. Dekor diye.
<laughs> Evet. Sefer ailemizi beş parçaya bölmeden şu eşyaları yukarı çıkaralım, bir oda paylaşımı yapalım.
Ya ama bir dakika, bir dakika. Siz şimdi hep burada mı kalacaksınız inşallah?
Aa, bilmiyorum ki yani babam hiç böyle yapmaz da en fazla böyle birkaç gün evden çıkma yasağı koyardı ama.
Dur hele dur kızım dur. Ben biraz zaman geçsin, Yaşar'ın öfkesi biraz soğusun, gider konuşurum onunla.
Babacığım ne gerek var ya? Hazır Mavişim özgürlüğüne kavuşmuş. Biz de buradan yardırıp gidelim işte.
Sus ulan! Babasının izni olmadan olmaz o işler. Hadi bakalım Emine sen bunların odalarını bir taksim et hadi.
Haydi yenge. Tamam.
Seçin seçin beğenin odaları.
Nahide, şey, Nahide geniş oda, geniş odaya bak. Geniş odaya. Oğlum o ne ya? Bayram sofrası gibi her şey var ha bak hele.
Vay be anacığım döktürmüş yine.
Ben yapmadım oğlum. Gelinimle kızlar yaptılar.
Maşallah ya.
Seferim gel otur yamacıma, gel kocacığım.
Nahide pampamın yanında oturuyorum işte Allah Allah. Her şey var lan.
Oğlum sen niye benim yanıma oturdun? Burası Mavişimin yeri. Kalkar mısın? Git karının yanına otur ya.
Kuzey ayıp oluyor. Herkes bize bakıyor ya. <laughs> Ne var? Ben de mavişim oğlum. Ne olacak? Mavi giydim. <laughs> Hadi hemen.
Ay acaba ne yaptılar mahkemede? Boşandılar mı ki?
Yok babam boşansalar duramazdı. Yıldız ablanın önüne diz çöküp evlenme teklifi etmişti şimdiye kadar. Doğru.
İyi hadi ekmekler de geldi. Afiyet olsun.
Başlasak artık.
Göreyim mi Şeref Efendi? Yıllar sonra hayalimiz gerçek oldu.
Bugünümüze şükür torunlarımız, çocuklarımız, gelinimiz, damadımız hep bir aradayız. <coughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi. Hadi. Felaket bayılırım.
Hmm.
Hı.
Yıldız abla çorba çok güzel olmuş ya, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık kızım.
Ee Yıldız abla, gülüt yok mu gülüt?
Kız siz artık fırıncı değil misiniz? Kendi gülünüzü kendiniz yapın ha.
<laughs> Ya ekmek uzatın ekmek.
Hı?
Evet ya. Ben de
Alabilir miyim?
Hey.
Tamam ya veriyor size de veriyor.
Tamam. Ben aldım, ben aldım. Al kamera. Tamam ben
Al, al Mavişim sen al.
Yok yok al sen al.
Ya olur mu sen yiyeceksin sen al.
Yok zaten beni şişiriyor sen yaydı.
Sağ ol Pampam.
Sefer.
Ne yapayım Nahide? Tabağı mı yiyeyim, kaşığı mı yiyeyim yani?
Sefer abi.
Ne oldu kız?
Ya ben söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum da sonunda muradına ermişsin çok şükür.
Ne muradı ya?
Hanım, Nahide, kız hamile misin, gebe misin, yüklü müsün, kız mı erkek mi cinsi ne?
<laughs> Allah! Kız! Allah Allah! Kız bana niye demedin bunu? Ben anladım ama yüzündeki halden belli. Kız niye söylemedin bana?
Yok değil. O nereden çıktı ya?
Bana Utanıyor tabii.
Değilim. Hamile değilim.
Kız bana bak, kız mı erkek mi yoksa ikisi birden mi tek taşla iki kuş mu lütfen?
Seferim değilim ya. Değilim, hamile değilim. Olsa ben bilirim. Sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Kız öyle de... Şey...
Haydi o kadar insanların karşısına ayaklara falan kalktım. Sevindim. Öyle şaka olmaz, yapma şaka.
Otur Seferim, değilim.
O kadar basit mi ne bu otur? Kızım kenafir şey dedi, Murat dedi, Erdin dedi. Ne o?
Ya şey, hani sen iç güveysesisin ya, ben ondan şey yaptıydım.
İç güveysi sesi mi?
Senin için Kuzey'in iç güveysesi diyorlar.
Orada kal lan. Orada dur. Alçak.
Hain.
Orada! Abi ben vallahi onlara bir şey demedim. Doğruyu söyleyin, gerçeği söyleyin.
Sus! Utanmadın mı lan? Ha? El kadar küçücük bebeler benimle makara yapıyor, dalga geçiyor burada. Ağzına sakız ettin onların. Seni öldüreceğim lan.
Ana baba yardım edin.
Gel lan buraya. Süper! Poyraz! Rehber amca. Çocuk musunuz lan böyle oynuyorsunuz? Hey, oturun lan oturduğunuz yerde.
Gel lan buraya. Sefer, Sefer bırak ya, bırak.
Ne oluyor ya gece gece?
Babacığım, babacığım ne olur yardım et. Sefer abi ava çıktı. Hepimizi keklik gibi avlayacak.
Sefer yeter, ver şunu ya. Bu nedir?
Ya uyuyan adama bağırmasana ya. Hepimizi ördek zannediyor.
Ha bu uyur gezerlik mi yapıyor hala? Mavişim bağıracağınızı alsanıza elinden.
Kolaysa kendin al.
Tamam ben alırım, ne var ya?
Hayır dur, dur belki silah doludur bir şeydir. Nereden bileyim Kuzey abi?
Doluymuş. Tamam bana bırakın, ben de bu iş. Bu böyle olmayacak. Ustam.
He. Çekirge. Püh.
Yemedi. Bir daha.
Püh. Aa yok, olmadı. Aa, benim tokadımı yemesi lazım. Çekirge.
Mavişim ben buna tükürdüm. Niye onunla vuruyorsun? Ondan olmuyor işte.
He, haklısın. Aa, çekirge.
Ustam.
Kız! Ne işin var sizin orada bu saatte? Yine yatağı ayıptır ya. Elektrik telefonu açmışsınız. Para ödemiyor bu evde elektriğe. Dünya kadar oda var bu evde. Yazıktır. Daha önce elektrikleri kapattı da yatağa. Saat kaç oldu?
Tamam kocacığım hadi.
He. Uh hey. Aa şimdi buna ne oldu?
İşte normal uykusuna geçiş yaptı. İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Bravo. Bravo yani bravo. Ee, hadi kaldırın.
E hadi Kuzey abi.
Hadi kaldırın.
Hey hayda.
Ya bu da kolay
Yavaş yavaş kaldırın ha.
Yavaş. At at şuraya.
Güzel üstünü de örteriz.
Oğlum bu nedir? üç yüz elli kilosun az ya artık Sefer ya.
Hadi gidelim yatak ya.
Hadi hadi.
Hadi.
Al. Kız bir örtü getireyim.
He getiririz getiririz. Ay Sefer ya. Ay Sefer.